Evet arkadaşlar, ben Erol. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Demin bir tane bölüm çektim ama sesim çıkmamış. Hatta yanımda Özgür de vardı, onun da interneti gitti. O yüzden birlikte devam ediyoruz. Yalnız baştan söyleyeyim, biraz kelimeleri yanlış söyleyebilirim çünkü ilk videom <clears throat> yani biraz hoş görün çünkü ilk videom, sonralarda alışacağım. Çünkü daha bir sürü video çekeceğim. Daha Hunger Games var. Hatta biraz yarın da şey çekeceğim, Call of Duty. Çünkü şu an iniyor. Sonra belki şey çekebilirim. Battlefield. Bakalım. Ama daha çok Minecraft. Çünkü Minecraft'ı daha çok seviyorum. Yalnız Unturned de gelecek. Onu aldım yani. İndirdim. O şu an var. Şimdi adamımızı büyütelim. Yalnız arkadaşlar birbirimize adınıza gidemiyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Hiç yorumun altına başkalarının adasına da gidi gidi falan yazmayın. Yalnız arkadaşlar bir dahaki videoda Özgür de olabilir. Onun kanalının linkini de aşağıdan atacağım. Onu baştan söyleyeyim. Hop. Şöyle büyütelim. Is level yazalım. Bir dakika. Pardon. Şöyle adamız 9 level. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görevleri yapmaya başlayacağız artık. Şöyle slash C yazınca şöyle görevler var. İşte cobblestone, melon falan. Hatta siz yokken ben ilk görevi yapabilirim belki. Bu bütün görevler bitmeden hayatta seriyi bırakmam. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. <sighs> Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Evet geldim arkadaşlar. Bir şey Özgür aradı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Özgür gelemeyecekmiş. Gidiyormuş. O yüzden tek devam edeceğiz. Bir dahaki videoda anca. Bir dahaki video güzel olur inşallah. İnşallah, inşallah. Şöyle bir ne yapacaktım ben? Arkadaşlar bir dahaki bölümde ne yapmamızı yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Kazalım şöyle. Tamamdır. Şöyle 10, 20. Oo, ağacımız büyüdü. Şöyle, pardon. Şöyle. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Çünkü ilk videom daha söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sonra da sıkılıyorlar. Yani siz sıkılıyorsunuz. O yüzden bir 10 dakika falan olacak. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle sapling'i de dikelim. Hop. Tamamdır. Hop. Şimdi şunu siz düşün, ben şunlara koyayım. Seni alayım. Şöyle. Şöyle kapatalım. Şimdilik lava düşmesin saplingler. Pardon, şöyle yanar. Arkadaşlar biz de oynamak isterseniz server'a girip gelip bizi bulursunuz zaten.
Biz bazen buradayız, bazen Hunger Games oynuyoruz. Yalnız arkadaşlar bu server premium değil. Bunu söyleyeyim. Oynamak isteyenler girebilir. Ben premiumum ama arkadaşımın da olması gerek. Çünkü tek oynamayı sevmiyorum. Onun için biraz beklememiz gerek. Yalnız arkadaşlar bu serverda bir değişiklik var. Çok usta rehber event yapıyor hep. Diamond block işte. Ben hatta bir kere bir başka şu skinle değil de başka bir skinle oynuyordum burada. Onda kaç stack? 18 stack mi ne diamond toplamıştım. İşte sonra da birisi şifremi bulmuş ve benim hesabımı ele geçirmişti. Onu işte şifreyi bulmaya çalışıyorum. Çünkü en yakın arkadaşım çaldı şifremi. Onun için onun bütün hayatını bildiğim için şifreleri deniyorum. Ama bir gün bulacağım. O zaman da adamı tanıtırım size. Evet hadi yükle. Hop, lav mı akıyor? Arkadaşım demin demişti ama lav akıyor diye. Şöyle kazalım. Arkadaşlar çok sessizlik oldu biliyorum ama söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yanımda birisi olsaydı daha iyi olurdu da. Özgür de gitti. Yalnız arkadaşlar ben Bandicam'la çekiyorum. Onda arkadaşımın sesi çıkmıyor. Onu nasıl çözebilirim? Bileniniz varsa yorumlarda yazabilir mi? Lütfen yazın. Böyle arkadaşlar motor atmışlardı. Hala değil. Tamamdır. 4 dakikalık atıyor zaten builder. Kazma kırıldı.
Şöyle bir kazma yapalım. Şöyle de şöyle slab. Yani siz İngilizce oynuyorsunuz. Böyle taş basamak yazmaz. Slab yazar. Hop. Bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten itemler gitmiyor. Yalnız arkadaşlar haftaya video gelemeyecek. Çünkü ben haftaya burada yokum. Belki çekebilirim ama büyük ihtimal. Ya çekerim de koyamam. YouTube'a koyamam. Çekerim ama koyamam.